Arkadaşlar merhaba. İkinci seviye Etik Hacker eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere istediğiniz özelliklerde bir word list oluşturmayı göstereceğim. Bu eğitim boyunca çok fazla daha word list kullanmamız gerekti. Daha doğrusu birkaç videoda word list kullanmak gerekti. Dolayısıyla istediğimiz özelliklerde word list oluşturmak her zaman ihtiyaç duyacağımız bir şey. Bununla alakalı olarak Kali Linux'ta kullanabileceğimiz Crunch aracı var. Bunun kullanımını göstereceğim. Kali Linux'a kurulu olarak gelir ve komut satırı üzerinde Crunch yazıyoruz. Bu programın adı. Bunun özelliklerini vererek devam edelim. Önce cd desktop deyip masa üstüne geçiş yapayım. Ardından Crunch diyerek programımızın adını yazdıktan sonra öncelikle kaç karakterli kelimeden başlayacağını belirtiyoruz. Örneğin 2 diyebiliriz veya 5, 6, 7, bunu da belirtebilirsiniz. Kaç karakterli kelimelerden, harflerden yani oluşturmaya başlasın, bunu belirtiyoruz. Ardından kaç karaktere kadar devam etsin belirtiyoruz. Bunu da 5 yapalım. Hızlı bir şekilde sonucu görmek için. Ardından bir boşluk daha bırakıp bu sefer bu kelime listesi oluşturulurken hangi karakterler kullanılsın bunu belirtiyoruz. İstersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 karakterlerinin kullanmasını isteyebiliriz veya 1, 2, 3, 4, 5 A, S, D, F karakterlerinin kullanılmasını sağlayabiliriz. Bu bilgileri ekledikten sonra bir boşluk bırakıp tire o parametresiyle de dosyamızın ismini veriyoruz. Buna da wordlist diyelim. Veya bunu bir şifre olarak da düşünebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0'ı da ekledim. Ve buraya tire o parametresiyle şifre nokta txt diyorum. Ve enter diyerek bunun oluşturulmasını sağlıyorum. 111.100 kelimeden oluşmuş şifre nokta txt dosyası. İçerisini açıp baktığım zaman 11'den başlamış, 12, 13, 14, 15 şeklinde devam etmiş ve en sonunu da 5 tane sıfırla bitirmiş. Verdiğimiz bütün karakterleri kullanarak işlem yapıyor ve buna göre bize word list oluşturuyor. Burada sadece rakamlar değil harfleri de kullanabiliriz. Bir kelime listesine ihtiyacımız olduğu zaman da buradaki karakterleri harf olarak belirleriz ve bu şekilde güzel bir kelime listesi elde edebiliriz. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.